Tamam.
Dragon,
Hadi ilk aslan benim bak. Ben deneme tahtan mıyım senin?
Hı, evet. Çok güzel atıyor kalbin. Kolunda.
Albaya hemen yol açın.
Zehra patlayacak kolum, yavaş.
Dur.
Tamam.
Dur bir tane daha.
Tamam. Zehra. Felç ettin kolumu.
Her cephane nereye? Çok mu gerek? Yoksa savaşa Ha, ama etrafta çok insan ölüyor.
Bu indi geri, ne yapayım şimdi?
Dersi öğreneceksin şimdi, bir deneme tahtanı kullan. Tamam bırak, daha şişirme. Kolum şişti. Şamar yiyeceğim bak.
Hareket ediyorsun, ölçemiyorum nabzını. Rahat dur.
Öğrendikten sonra yaparsın, dersini al önce bırak.
Kalbin hizasında tut demiş.
Kalbimi dinle ya.
Onları koşarak yakalayacaklar.
Bileğini atmıyor. Nabzın yok.
Mutlu edici
Öğrenince,
Ölmüşsün sen, haberin yok.
pazartesi öğrenince yaparsın aşkım. Kalbimi dinleyebilirsin.